Ünlü şarkıcı Emrah'ın uzun zamandır küs olduğu oğlu Tayfun Erdoğan, Eda İrap ile nikah masasına oturdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bursa'da dünya evine giren çiftin nikah şahitliğini Yeşilçam'ın ünlü ismi Nuri Alço yaptı. Nuri Alço nikah masasında yaptığı konuşmada "İşte hayat böyle bir şey. Biz de babasıyla Ayrılmam filminde beraberdik. Bir amca baba yarısı vardı. Emrah'ın amcasıydım. Şimdi oğlunun artık hem amcası hem abisi ve onun her zaman yanında olacağıma söz veriyorum. Tebrik ediyorum. Mutluluklar diliyorum. İnşallah çok güzel bir yolları olur. Uzun bir yolculuklar olur. Kendilerini kutluyorum. Tebrik ederim dedi. Tayfun Erdoğan da duygularını sosyal medyadan amca demek baba yarısı demek. Abim bu mutlu günümde dünya evine girerken benim nikah şahidim olduğun için teşekkür ederim. Sözü çok güzeldi. Babasıyla bir amca, amca baba yarısı oynamıştık. Şimdi oğlunun hem amcası hem abisiyim dedi. İyi ki varsın sözleriyle ifade etti. Tayfun Erdoğan ve Eda İrap'ın kır düğününe aile yakınları ve arkadaşları katıldı. Tayfun Erdoğan geçtiğimiz aylarda nişan töreninden bir video paylaşmış ve altına sitem dolu bir mesaj yazmıştı. Baba yok, baba gibi adamlar var yanımda demişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.